Tarih 1516. Mercidabık Savaşı kazanılmış, sıra Mısır'ın fethine gelmişti. Osmanlı ordusu Mısır'a doğru hareket etmiş ve karşılarına Mısır'a ulaşmaları için doğal bir engel olan aşılmaz denilen Sina çölü çıkmıştır. Osmanlı ordusu yaklaşık 1,5 senedir seferdeydi ve çok yorgundu. Ve vezirlerden bazıları da bu çölün geçmesinin imkansız olabileceğini, geçilse bile çok asker kaybı olacağını düşündükleri için pek istekli olmamışlardı. Bunu hisseden Yavuz Sultan Selim askerlerine bir konuşma yaptıktan sonra savaş zamanlarına bindiği atı Kara Duman'ı Sina çölüne sürmüş ve arkasından Osmanlı ordusu da çöle doğru yürüyüşe geçmiştir. Çölde yürüyüş çok çetin olmuş, su idareli kullanılmış, teyemmüm ile abdest alınmıştı. Çölde ilerlerken bir ara Yavuz Sultan Selim atından inerek yürümeye başlayınca vezirler, beylerbeyleri, sipahiler, kısaca bütün ordu atlarından inerek yürümeye başladılar. Son derece cevval ve heybetli olan Yavuz Sultan Selim derin bir huşu içerisinde önüne bakarak yürüyordu. Vezirler ve askerler bu durumu merak etmişlerdi. Acaba sultan neden yürüyordu? Hemen vezirler padişahın en yakın dostu, sohbet arkadaşı ve sırdaşı olan Hasan Can'a müracaat ederek durumun öğrenilmesini istediler. Hasan Can padişahın yanına yaklaşarak "Hayırdır inşallah sultanım, bütün ordu merak eyler durur. Devletli padişahımız acep niçin yaya yürürler diye telaş ederler" dedi. Yavuz Sultan Selim büyük bir maneviyat ve huşu içerisinde Hasan Can'a dönerek "İki cihan sultanı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önümüzde yaya yürürlerken biz nasıl at üzerinde olabiliriz Hasan Can?" Bir müddet bu şekilde giden Yavuz Sultan Selim Han tekrar atına binmesiyle geri kalanlar da atlarına binerek yollarına devam ettiler. Ve geçilmez denilen Sina çölü 13 gün gibi kısa bir sürede geçilmiş, yaklaşık 100 yıldır yağmur yağmayan çöle ordunun geçiş sırasında yağmur yağmıştır. Allah Celle Celaluhu adına atılan her adımın arkasında Allah'ın yardımı vardır.